Diyarbakır'ın yerlisiyim. Ee, öğrenciyim. Ee, Urfa'da maliye bölümünü bitirdim. İşsiz kaldım. Karpuz satmaya başladım işte. Yani nerede iş bulursam onu yaptım. Ee, iş nerede biz de oradayız. Sıcağın altında gördüğünüz gibi paramızın peşindeyiz, ekmeğimizin peşindeyiz. Zor da olsa yapıyoruz işte. Tabii bu salgından dolayı biraz sıkıntılı. İşler biraz kesat tabii. Eskisi gibi iyi iş olmuyor. Yani okuduğum bölümden de pek bir umudum kalmadı açıkçası. Yani devletimize buradan sesleniyoruz. Yani bizlere yardım etsin bir şekilde. Okuyoruz boş yere. Yani işe yaradığı da yok pek sanmıyorum zaten. Açtığı bölümler de boş. Yani gereksiz bölümlerin kaldırılmasını istiyorum. Yani bizim gibi vatandaşların mağdur olmasını artık istemiyoruz tabii ki de. Yani nasıl diyeyim, daha önce de birçok işte çalıştım yani. Devletimizin öğrenciye pek bir desteği de fazla yok. Bir verdiği burs parası da hiçbir şeye yetmiyor zaten. Ee, restoranlarda olsun, inşaatlarda olsun, ne iş buldumsa yaptım. Yani şu anda bunu yapmaktayım. Bir de yedi sekiz lira, on lira arası değişiyor. Kilo olarak satarsak bir genelde piyasada iki buçuk üç liraya gidiyor. Yani emeğimizin karşılığını alıyor muyuz derseniz pek fazla almıyoruz açıkçası. Burada görüyorsunuz bu sıcağın altında zaten durmak bile, yani boş yere bile otursan yine yorulursun. Yani bu salgında yok bilmem e, esnaf desteği, yok bilmem ihtiyaç kredisidir. Yani hiçbirini alamadık zaten, hiçbirinden faydalanamadım. Başvurduğum şeylerin hiçbirinin sonucu gelmedi zaten. Yani böyle kağıt üstünde iyiyiz iyiyiz de maalesef iyi değiliz.